Ekranda bir son dakika gelişmesi var değerli izleyenler. Trabzonspor yeni transferi Onuachu'ya kavuşuyor. Golcü futbolcu saat 21'de Trabzon'da olacak. Hemen muhabir arkadaşımız Yunus Emre Sel'le bir bağlantı yapalım ve detayları Yunus Emre, hoş geldin yayınımıza, senden dinleyelim.
Teşekkürler Ezgi. Trabzonspor yeni transferi Paul Onuachu'ya bir yıl aradan sonra tekrar kavuşuyor. Aslında bir yıl önce de Trabzonspor yeniden Paul Onuachu'yu kadrosuna katmak için ciddi girişimler yapmış. Ancak Southampton'ın direnci nedeniyle başarılı olamamıştı. Ancak bu sezon transfer tamamıyla gerçekleştirdi ve Paul Onuachu saat 21'de Trabzon Havalimanı'na inişi yapacak. Özel uçakla Paul Onuachu Trabzon'a gelecek. Ailesiyle birlikte gelecek. Ailesi de kendisiyle birlikte Trabzon'a gelecek. Trabzon'a geldikten sonra direkt yarın sabah saatlerinde sağlık kontrolünden geçip ilk antrenmanına da gün içerisinde çıkması planlanıyor. 3 yıllık sözleşme imzalayacak Trabzonspor Paul Onuachu'yla. Kendisi zaten Trabzonspor'un transfer süreci <clears throat> başladığı süreçten itibaren bordo mavili formayı yeniden giyme konusundaki isteğini ve arzusunu fazlasıyla dile getirmiş. Southampton kulübünde bu noktada ikna etmek için yoğun bir çaba sarf etmişti. Şu an itibariyle bonservis konusunda resmi bir açıklama yapılmadı Trabzonspor kulübünden. Ancak oyuncunun bonservisinin 6,5 milyon 7 milyon avro seviyelerinde olması bekleniyor. Daha önce kulüp başkanı Ertuğrul Doğan bu rakamların üzerinde bir rakamı vermeyi planlamadıklarını ifade etmişti. Paul Onuachu Trabzonspor'un bu sezonki ikinci transferi olarak dikkat çekiyor ama bir yandan da transfer çalışmaları çok yoğun bir şekilde devam ediyor. Lille kulübünde forma giyen, yani daha doğrusu bonservisi Lille kulübünde olan ama geçtiğimiz sezon Young Boys'ta forma giyen Alan Virginius'un transferiyle ilgili olarak da Trabzonspor oyuncunun kulübüyle birçok konuda anlaşmaya vardı. Kendisiyle de ciddi bir mesafe kat edildi. Ancak transfer şu an itibariyle tam anlamıyla bitmiş değil. Süreç devam ediyor. Alan Virginius kanat oyuncusu ama aynı zamanda yabancı kontenjanında da ek artı 2 genç oyuncu kontenjanına uyduğu için bu kriterde bu transferi gerçekleştirmeyi çok istiyor Bordo Maviler. Yine aynı zamanda Kopenhag takımında forma giyen Norveçli oyuncu Muhammed El Yunusi'nin transferi için de hem oyuncuyla hem de kulüple görüşmeler devam ediyor. Oyuncunun belli şartlarda çıkış maddesi olduğu belirtiliyor ama tabii ki bunun görüşmeleri de yapılıyor bir yandan. Trabzonspor bu iki transferi de gerçekleştirirse aynı zamanda orta saha bölgesine takviye ve stoper bölgesine de ayrıca takviye yapmak istiyor. Son olarak Muhammed Cham ve Arseni Batagov'a gelen teklifler vardı. Arseni Batagova İngiltere ve İtalya'dan, Muhammed Cham'a da Suudi Arabistan'dan gelen bir teklif var. Özellikle Batagov'la ilgili Trabzonspor'un beklentisi oldukça yüksek. 15 milyon avronun üzerinde bir bonservis beklentisi var Trabzonspor'un. Muhammed Cham konusunda da Suudi Kulübü El Fahya ile ödeme koşulları ve özellikle Suudi Yatırım Fonu'nun onayı noktasında temaslar şu an itibariyle devam ediyor.
Peki Yunus Emre Sel, çok teşekkürler verdiğim bilgiler için. Trabzonspor'un gündemindeki diğer gelişmeleri de Onuachu ile birlikte Yunus Emre Sel'den dinledik değerli izleyenler. Şimdi gelin devam edelim akışımızdan, Başakşehir'e geçeceğiz. Başakşehir Kasımpaşa forması giyen Nuno da Costa'yı renklerine bağladı.